Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yemek yiyeceğiz. Çorba, kö şey, köfte çorba, çorbalar, soğan, mısır.
Ekmek getireyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben evi çektirdim az önce. Ben evi çektirirken ablam da yemek hazırlamış. Köfte çöreği, çorba, mısır. Bir de soğan sumaklamış.
Yanımda mı içinde? Hı. Ben burayı var ya ne zaman yıkarsam yıkayayım arkadaşlar. Hiç temizlenmiyor. Hep kirleniyor. Bir takipçimiz de şey yazmış. Orayı kapattırın Merve. Size fazladan bir oda olur yazmış. Vallahi çok pahalı tutar diye düşündüm ben de, yani olmaz. Şöyle ucuz bir şey tutsa da yaptırsak da pahalı. Bir de benim daha önemli sıkıntılarım var. Sağlık sorunlarım var yani, öyle söyleyeyim. Şu an ancak onlarla ilgilenebiliyorum. Ve çocuklarla ilgilenebiliyorum. Bu arada merhaba. Vallahi içeriden de sileyim camı. Şöyle bir tozunu aldım. Her yeri tozlanmış çünkü. Ne yapayım?
Ay.
Ya.
Teyzelerime benim sürprizim var. Ne sürpriziymiş?
Bu taş burada ne geziyor Emoş?
Bu sürpriz.
Oturmaya aldıydın ha.
Bu, bu sürpriz.
Daha orada mı duruyor?
He.
Bu sürpriz.
İyi vallahi siliş de iyi. Bu niye çıktı ya? Şöyle dursun da.
Baba.
Ey.
Teyzelerime bir sürpriz. Ne sürpriziymiş ama sana göstereceğim.
Kalk. Bu suyu buraya yitireyim de. Yere yıkayayım. Evleri barkları temizledim arkadaşlar. Tuvaleti, banyoyu, lavaboları aceledim. Ondan sonra halı kılıfını serdim. Nereye serdik Emoş halı kılıfını?
Oturma odasına.
Oturma odasına bir halı kılıfı serdim arkadaşlar. Yatak odasında şöyle üstten topladım. Orada bir girilecek aslında içli dışlı. Ama şu an giremem oraya da. Hiç halim takatim yok. Normalde biz bugün dişçiye gideceğiz Aksaray'a. E, dişlerimi temizletmek için. O da olmadı. Öyle yani.
Belki de gidebiliriz.
Hava çok sıcak. Bizim ev çok soğuk. Bir de dün de çok soğuk. Ben o yüzden sivit giydim üstüme. Normalde tişörtümü falan gezerdim de dediğim gibi çok soğuktu hava. Havanın ne biçim olduğu da çok belli değil aslında. Bir oluyor iyi oluyor, bir oluyor kötü oluyor arkadaşlar. Heh. Ben bunları içeri alayım. İlerleyen saatlerde görüşelim. Halımızın da örtüsünü serdim arkadaşlar. Şöyle yıkadıydım. Evde temizledim. Bu da yeni aldığımız şey. Suluk.
Şunu.
Bardağını makineye koydum. Bunu yıkamıştım. Fatma Deren de tabletine yeni oynuyor. Emoş da burada. Yerleri süpürdü. Ben de şimdi buraları sileceğim canlar. Ee, mutfağa da ne koyduyduk Emoş şeye?
Neye? Şey, düdüklüye patatesle mısır koyduydun herhalde.
Patates, mısır, bir tane de yumurta vardı, onu koydum.
Aynen.
Yumurtamız bitti, bir markete gideceğiz. Ee, şu tası arkadaşlar bizim musluk akıtıyor, o yüzden koydum. Ee, bizim lavabo biraz sıkıntılı. Burası çıkıyordu. Burayı da şöyle bandına tutturdum. Bayağı eski, on on beş yıllık falan arkadaşlar. O yüzden akıtıyor, o yüzden koydum onu akıtmasın diye. Şimdi de buraları sileceğim. Ben şu tarafı sildim arkadaşlar. Şimdi de şuraları siliyorum. Hı. Hı. Şu tarafa geçelim.
Deren sesini kıs kızım. İki gündür silmeyiyordum. Halı yok ya, batıyor. Ayak izi oluyor, leke oluyor. Ben de sinirleniyorum. Sileyim dedim canlar şöyle. Temizlensin buralar. Gelen oluyor, giden oluyor, misafir geliyor. Olmuyor. Emoş tabi merdiven boyunu çektirdi girişi. Orada da halı yok. Halıyı da halı yıkamacıya verelim. Ondan sonra da babam evleri boyarken vereyim dedim. O boyayana kadar bir diğer bir temizlik olsun. Pencereleri açıyor ya, her bir tozlanıyor. Bu bizim yer bezimiz arkadaşlar. Mutfak bezimiz yeşil. Modelleri aynı da renkleri farklı. Oy oy. Parladı mı Emoş?
Parladı.
Göster bakayım, parlıyor mu kamerada?
Parlıyor.
Böyle arkadaşlar, bizim işler böyle. Şöyle iteyim. Çek bakayım ayaklarını.
Fatma sen ne yapıyorsun?
Fatma da ne yiyor? Salatalık mı?
Salatalık almış.
Yavaş yavaş. Canlar Emoş da şöyle camımızı siliyor, aynamızın.
Bitti. <laughs>
Şöyle bakın. Bu tarafa geçti. Emoş şu köşeye bak, şu köşede bak kamerada gözüküyor şurada.
Var mı hala?
Gel sen tut da ben sileyim.
Orası çizik da olabilir.
Yo iyi görünüyor da. Bak şu, şu köşe bak.
Boyum yetmedi ya.
Getir tutsa ben sileyim. Tut ben sileyim.
Tamam. Ha.
Ver.
Ha, tamam gitti.
Gitti mi? <laughs> E, o şeyi silmiş arkadaşlar camları.
Gitti.
Aynanın. Benim takıntım var. Böyle aynanın camlarını hep kirli oldu mu kinikirim arkadaşlar. Sinirlenirim leke gördüm mü. Gelen giden çocuk elli olur. Bizim Fatma Deren elli olur yeri geldiği zaman. Ee, bir de bizim bakın şu aynanın içinde lambamız. O yüzden biz sürekli buraya ellerimizle dokunuyoruz ve ister istemez sürekli leke oluyor.
Hani o yüzden ben özen gösteriyorum <laughs> silmeye. Bazen psikolojim bozuk oluyor, silmiyor. Emoş anlıyor, Emoş siliyor hemen. Bu içini de düzelttiydik arkadaşlar. Bakın şöyle. İçi de böyle.
Şöyle.
Burayı da düzelttiydim de vallahi hemen böyle dağılıyor, batıyor. Şimdi önce biz temizliği yaptık. Ee, biz sabah çok erken yemek yemiyoruz arkadaşlar. Saat şu an on gibi, on bir gibi. Deren acıktım demeye başladı. Ee, ben de şimdi bir patates kavuracağım bugün. Ondan sonra yanında da mısır var. Fatma Deren mısır istedi. Üç tane mısır koydum. Biri Emoş'a, biri bana, biri Fatma Deren'e. Oturalım yiyelim. Oy, oy, öyle canlar. Bir de çay koyayım. Belki hamur yoğururum. beş altı şöyle on on beş bazı bazlama etmeyi düşünüyorum. Emoş'a dedim ki akşam kıymayı çıkar dedim. Emoş da kıymayı çıkartmayı unutmuş. Bakayım Emoş şimdi çıkartayım. Eğer erirse akşama doğru bir iç harç yapalım. Börek yaparız.
Olur.
Tamam. Bizim mısırımız pişti canlar. Şurada Emoş şey çıkarttı kıyma. Lavaboyu temizledim. Orada patates kabuğu kalmış. Düdüklü de haşladıydım. Şöyle Emoş da kavuruyor. İki patates vardı. Onu koyduydum oraya mısırını. Emoş ez iyice. Ez. Ez kavur. Ha. Ben de bir çay koyayım. Bardaklarımızı hazırlayayım. Ondan sonra bir kahvaltı yapalım bu temizliğin üstüne. Kahvaltı soframızın son hali böyle oldu arkadaşlar. Patates Emoş kavurdu, tabağa aldım. Buraya da bir ek olarak patlıcan kızarttım. Böyle e, hindi salamı, kivi, havuç, erik, domates, salatalık, zeytin koydum. Bu közlenmiş. Böyle çocuklar da ekmek almaya gitti. Çay da demledim. Bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Görüşürüz.
Arkadaşlar biz Fatma ile marketten geldik. Dört ekmek aldım marketten. Bir yoğurt aldım. Bir de Fatma kendine dondurma aldı. Alma dedim de soğuk havada fark etmez, o kendi alıyor dondurmayı. Ablam da üstünü değiştirmeye gitti. Ben de çay doldura duruyorum. Ablam demlemiş çayı da bugün. Ben demlemedim. Fatma, Fatma'ya da doldururum ya. O da içer. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın. Biz bugün böyle hem temizlik yaptık sabah. Şimdi kahvaltı yapıyor. Bu kadar. Heh.
Su içeyim. <clears throat> Fatma da ablamla gitti. Yedin mi dondurmayı?
Tamam haydi koy.
Atıver çöpe haydi.
Hı, hadi. Ay Emoş çayları koydun mu?
Kodumaya.
Oy oy ne ördünüz?
Ne öğrerim? Aldık geldik.
İyi gitmişsiniz. Kim neye mi gördünüz ya?
Oh.
Doğru kimseyi görmediniz mi?
Yok, kimseyi de görmedik.
Bunu ben çaycıya koyayım. Ay, o sıcak dursun orada. E, kamerayı da nasıl ayarladım bilmiyorum ki, inşallah iyi ayarlamışsındır. Al Emoş.
İyidir ya.
Bazlamayı çıkartmamış Emoş. Buzlukta bazlama vardı da arkadaşlar kıymayı da unutmuş.
Yamuk geliyor.
Bazlamayı da unutmuş. Yo yo iyi herhalde. Fatma mısıra mı koptun hemen? Pirini topladın da. Al Emoş.
Sen de pinin topladığında
Emoş şu patlıcana bir tuz atalım. Benim elim şey. Vallahi bizim ev nasıl soğuk arkadaşlar.
Isla.
Ben de ceket giydim şöyle üstüme bir. Dışarı bir yaz havası gibi oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de kış havası gibi oluyor aynı.
Yağmur sıcağı işte. Yağmur sıcağı. Bu hafta hep yağmurlu gösteriyor ya, bilmiyorum. Tuzu iyi mi onun?
Yaklaşık yaklaş.
Ha, bu Fatma'nın ya. Bu senin.
bana şeker atmadın değil mi?
Hiç ellemedim.
Yok atmadık. Fatma ile ben şekersiz içerik evde. Çayı.
Ben iğnemi içerim.
Ve limonlu. Vallahi kapıyı peceyi açtım.
İçer mi?
Koy kuzum.
Hı. Bu nasıl güzel olmuş kız.
Emoş ablam yaptı iyi.
Beraber yaptık.
Çatal var, çatalla yiyebilirim.
Ya.
Deren solak da arkadaşlar. Sonra ben onu sağa alıştırmaya çalışıyorum. <laughs> Alıştırdım yani biraz ama elinde garip duruyor çocuğun çatalını.
Ha bu. Düz bu.
Şöyle tut. Bak sol eliyle tutabiliyor öyle. Şu eliyle tut.
Öyle.
Şöyle tut. Bak tut şöyle. Tut tut. Ha öyle ye. Ha öyle.
Zor bırakıyor.
Ye. Ye. yüz bire geldik arkadaşlar. Fatma Deren de burada oturmak istedi. Ben de oturttum. Şöyle bizim evde yumurta yok. Başka ne yok Emoş?
Başka yoğurt aldık.
Yoğurt almış Emoş. Da yumurta yok.
Bir yumurta yok aynen.
O da kırar diye ben onu aldırmadım. Ee, cips falan istiyor musunuz?
Sen alırsan al gelmeden istemem.
Alalım mı? Yani ben istemiyorum.
Ben de bak istiyorum. Şurada bak yere git.
Ne istiyorsun?
İşte.
Ne istiyorsun?
E git. Git bak.
Az daha gittim.
Git dur diyeceğim dur. Durma.
<laughs>
Dur.
Tamam ne?
O tatak değil ama.
Sakız mı alacağım?
Mette sakız.
Bebeto alıyor.
E, al bakalım haydi.
Al bakayım. Cipsi istiyor mu?
Babam para verdi Fatma Deren de istiyorsa alın diye.
Cipsi istiyor mu Fatma?
Ya şundan alalım ya. Ben şunu istiyorum.
Sade sade.
Bir de küçüğü ben sade al.
Ama sade nerede?
Bana küçük sade al. Şu morlu olan var ya morlu morlu.
Şu mu?
Mor.
Morlu hangisi?
Dur şunu bırak.
Şunu bırak. Şunu bırak. Başka bir şey istiyor musun?
Git git de.
Gidin bakalım.
Sağ taraf. Oyuncak al. Dur.
Daha biraz dolu.
Şuradan geri geri gidelim.
Nereden?
Git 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 git.
Eve geldik arkadaşlar. Valla hemen bir telefonum çaldı. Misafir gelecekmiş. Ben de dedim bir kahve hazırlayayım. Emoş'a kolaylık olsun teyzelere. Emoş da yapsın. Şöyle. Aldıklarımızı yerleştirdik. Böyle canlar, siz ne yaptınız? Nasılsınız diye hiç sormadım. Ne pişirdiniz bugün? Vallahi biz akşama bir şey pişirmedik.
Ama şu gofrikten kaldı mı?
Katmaymış onu ya.
Kapat derim. Vallahi arkadaşlar o çikolata çok güzelmiş. Normalde ben hiç çikolata yiyen birisi değilim. Ama şu lokum
Denemeye aldıydı.
yani denemeye aldım. Ben çikolatayı çok seven birisi değilim. Ama bayıldım yani. O kadar güzelmiş ki. Bir de ben Dubai çikolatasını böyle hani fındık ezmesi aromasını hiç seven birisi değilim.
Meyve şunu aç da yiyeyim.
Tamam. Ama gerçekten çok güzelmiş. Tavsiye ederim. Çok da satılıyor. Alın.
<laughs>
Ama sen içecek misin sana yap?
Ne bileyim, koyarsan koy içeyim.
İçer mi? İç sen de. He, sen de iç.
Tamam.
Şöyle yapalım o zaman sana.
Bana lokum koymasan da olur.
Niye?
Sevmem çok ya.
Tamam o zaman. Teklif var. Israr yok demişler arkadaşlar. <laughs> Valla ben de tarlamla oturmuyor olacaktım normalde. Geride telefon çalınca çekil aşkım. Çekil kuzum. Çekil.
Başka bir güne kaldı artık da.
Aslında yarın yaparım artık, ne zaman yaparım.
Yarın sabah falan da olabilir.
Yarın yaparım artık.
Serinlikte aynen.
He, emoşuna yaparız.
Güzel olur.
Aklıma şöyle bir tatlı matlı da yok koyacak diyorum ya. Canım. Aniden oldu. Emoş cezve nerede?
Cezvede çekmecedeydi arkada aynen.
Şurada mı? Şuna yap.
Tamam.
Meyve bu çok zor açılıyor.
Şekerin şurada.
Ben korum.
Kahveni.
Sen çekmene gerek yok.
Kahveni de koyayım şuraya. Ya. Soğuk sudan koyuyorum suyunu. Deren ne yapıyorsun? Ben açacağım dedim ya, bekle.
Dur açacağım dur.
Emoş da kahvesini koy, getir açayım onu da.
Sen nasıl açtın onu?
Bunu da dolaba koyalım. Bugünlük videomuz böyle oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.